Medya uzmanı, sosyal medya stratejisi alanında uzman. Kitlelerin tanıdığı, sevdiği bir insan. Sen kendini nasıl tanıtıyorsun? Niye tuhaf tuhaf baktın?
Film yorumlayacağız ya.
Gamer değil misin?
Şimdi sen beni ilk kez izleyenlere mi tanıtıyorsun?
Evet, ilk kez izleyenleri tanıtıyorum.
İlk kez izleyenlere sosyal medyacı diye tanıtma.
Benim kanalım ve benim izleyicilerim var. Seni tanımıyorlar.
5 sene oldu ben sosyal medya işlerini bitireli be.
E tamam da yani bu da senin profesyonlarından bir tanesi hayatım.
Geek Yapar olsun, kendi kanalımızdaki altı altılar olsun, yatay bakışlar olsun. Bunlar da bilimum.
Evet.
Film inceliyorum neredeyse 5 yıldır. Bu beni uzman yapar mı?
Tamam.
Yapmaz ama bir sosyal medyacıdan biraz daha bilgili yapabilir.
E, tamam, okey. Yani böyle profesyonları da var demek istedim. Affedersiniz.
Photoshop da biliyorum arkadaşlar.
Kendisi kendi kanalı Can Sungur ve Yakın Evren adlı muhteşem YouTube kanalında gerek bazen benimle birlikte gerek çeşitli ekürileriyle birlikte diziler, filmler, oyunlar yorumlayan bir insan.
After Effects de biliyorum, Photoshop da biliyorum.
After Effects ve Photoshop da biliyor.
İngilizcem çok iyi.
İngilizceyi ana dili gibi konuşabiliyor.
Tamam.
Zaten ondan çok etkilenmiştim ben.
Beni niye tanıttık herkes bu kadar? Bir tane adam işte internetteki. Geç.